Herkese merhaba. on on altı Ocak haftasına bomba gibi giriş yapıyoruz. Şimdi sırasıyla burçlarımızı neler bekliyor? Başlıyoruz. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar bu hafta özellikle Boğa burcundaki Ay ve Uranüs'ün kavuşumuyla birlikte oldukça güçlü başlıyorsunuz. Hem Merkür Retrosu'nu da unutmuyorsunuz. Merkür Retrosu sizler için çok çok önemli olacak. Çalışma alanlarınız ve kazanç kaynaklarınızla ilgili büyük bir sürpriz sizi bekliyor. Sürpriz bir parasal gelişme yaşanabilir. Beklenmedik bir teklif, beklenmedik bir harcama ile karşılaşabilirsiniz. Merkür'ün de aynı zamanda on dört Ocak'ta geri hareketine başlamasıyla birlikte bir süredir üzerinde çalıştığınız konular hakkında yeniden değerlendirme, yeniden şekillendirmeniz söz konusu olabilir. Kariyerinizi etkileyecek çok büyük planlar ve çok önemli gündemler bu hafta söz konusu olacak. Lütfen bu haftaya çok iyi bir şans verin. Geçmişte yarım kalan işleriniz ve projeleriniz varsa bu hafta değerlendirmek için çaba sarf edin. Sadece maddi harcamalarınız, parasal konularınızla ilgili çok güçlü getirileri olduğu gibi çok güçlü götürüleri de olabilir. Buna da ekstra dikkat etmeniz gereken bir hafta olduğunu söylüyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz.